Bir şatalı hiç bu kadar kıskanmamıştın. Tatlı hakkında fikrin var mı? Bay Richard, biz Erbazar adında bir halı ithalat şirketini araştırıyoruz. Tahmin edeyim, diye kötü insanlarla iş yaptığını düşünüyor. Sanıyor musun? Yıllar önce öldürdüm, sanıyordum. Sana ne yaptı? Bana bir şey yapmadı. Belki birbirimize yardım edebiliriz. Bir planım var. Gizli muhbir mi? Bay Richer, sicilin etkileyici. Bench press bir şey kanıtlamaz. Dirsek pette. Hem de dediğinden no zayıfsın. <laughs> Af edersin. Elim kaydı. Takıma hoş geldin için... ...ben varım. Bu gece yerini hak ettiğini kanıtlama şansın. Bu iş beni tam olarak ne kadar tehlikeye atıyor? Oradan çıkmalısın. Zamanın ne kadar? Bilmiyorum. Asi... Kime karşısın? Uzun hikaye. ...sıklıkla böyle şeyler yapıyorsun. Arada sırada. Bunu neden yaptığını anladın. Çünkü sen yaptıklarının yanlarına kar kalacağını düşünen... ...büyük güçlü pisliklerden nefret ediyorsun. Ve yapmamalarını sağlıyorsun. Bunu yeni mi anladın yani? Aşağılık herif.